Herkese merhaba, ben Fizyodemi'den Sinem Sude Koç. Bugün sizlerle tortikolis hakkında konuşmak istiyorum. Peki sizce tortikolis nedir? Tortikolis, boynumuzda bulunan sternocleidomastoid kasının kasılması sonucu ve bunun sonucunda kasılma olan tarafta lateral fleksiyon ve başımızın diğer tarafından rotasyon yapmasıdır. Ayrıca kasılma olan tarafta da o tarafın omzu daha yukarıda olabilir. Şimdi ise sizlere bebeğinizin tortikolis olup olmadığına dair, e, anlamanız için basit yöntemlerden bahsedeceğim. İlk olarak kontrol etmeniz gereken şey bebeğinizin başının bir asimetri konumunda olup olmaması durumudur. Biz, e, bu durumu anlamak için ailelere bebeklerinin telefonlarında bulunan uzanırken, e, çekilmiş fotoğraflarını kontrol etmeleridir. Eğer çekilen bu fotoğraflarda bebeğin başında yana doğru bir eğrilik, yani asimetri durumu var ise bu tortikolisin belirtisi olabilir. Diğer bir yöntemimiz ise şudur. E, tortikolis olan bebeklerde her iki yönde de kısıtlılık olabilir. Örnek vermek gerekirse sol tortikolis olan bir bebek düşündüğümüzde bebeğinizin başı sol tarafa lateral fleksiyon ve sağ tarafa rotasyon yapacaktır. Bu durum sonucunda bebeğinize sol taraftan bir oyuncak gösterdiğinizde bebeğiniz başını sol tarafa çevirmekte zorluk çekecektir. Bu durumu fark ettiğinizde bir fizyoterapiste danışmak önemli bir adımdır. Çünkü biz fizyoterapistler bebeğinize bazı egzersizler uygularız. Bu egzersizler sadece boyun egzersizleri değildir. Çünkü tortikolis sadece boyunda değil, vücudun diğer taraflarında da asimetriye neden olabilir. Bu yüzden boyun egzer-, egzersizlerine ekstra olarak kalça ve kor egzersizlerini de ekleriz. Peki siz evde bebeğinize hangi uygulamaları yapabileceğinizi hiç düşündünüz mü? En basitinden örnek vermek gerekirse bebeğiniz herhangi bir taraf tortikolis olduğunda bu tarafın zıt yönünde boynunda bir rotasyon gözlemliyorduk. Bu durumu kırabilmek için bebeğinize rotasyonun zıt yönünde uyaranlar vermelisiniz. Örnek vermek gerekirse bebeğiniz sol tortikolis olduğunu düşünelim. Sol tarafa lateral fleksiyon ve sağ tarafa rotasyon yapar başı. Bu durumda bebeğiniz beslenirken bebeğinizi sol taraftan beslemeyi, bebeğiniz oyun oynayacağınız zaman sol taraftan oyuncak göstermeyi ya da bebeğinize sesli uyaranlar verdiğiniz zaman sol taraftan seslenmeyi uygularsanız bu durumu aşmış olursunuz. Bir fizyoterapist takibi eşliğinde bu durumu bebeğinizin hayatına entegre ettiğinizde günlük yaşam aktivitelerinde ilerleme ve tedavinizde büyük ölçüde ilerleme sağlarsınız.